Evet arkadaşlar, böyle bir futbol takımı kurdum. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun futbol maç şeysini de atacağım. Hani futbol zamanı maçı da atacağım. Şunu söylemeliyim. Ben neden sadece kız takımı kurdum? Çünkü öncelikle zaten erkek çok fazla yok biliyorsunuz ki. Abimler falan var, yani o kadar fazla kişi değiller. Ben de sadece kız takımı kurdum. Şu anda sadece kız takımıyız. Karşı taraf erkek takımı olacak. Sırf zaten bu yüzden de pompon kızlar var. Biliyorsunuz zaten pompon kızlar dikkat çekmek için. Umarım herkes yerlerini beğenmiştir. Futbol hakkında pek bir bilgim yok. O yüzden bu kadar oldu. Bir hatam varsa söylemekten çekinmeyin. İşte bilmiyorum ne zaman ama bir futbol zamanımız olacak. O zaman futbolu da hani maçın izlenme şeyinde size atacağım. Kaç dakikalık olursa. Ama şu anlık maçın ne zaman olacağı konusunda tam bir elimizde bilgi yok. Bu kadar yani. Umarım herkes videoyu beğenmiştir. Görüşmek üzere.